Buyur. Afiyet olsun. Heh, tamam abi. Tabii. Hı, tamam. Selamünaleyküm. Tarih 24 Ekim 2025 Cuma. Bugünkü çorba ikramımızı merhum Mustafa Koç hayrına yapıyoruz. Allah kabul etsin. Selamünaleyküm. Sıcak çorba. Çorba ikramımızdır, buyurun. Buyur abi. Afiyet olsun. Eyvallah. Buyurun abi. Afiyet olsun. Buyurun. Çorba ikramımızdır, buyurun. Ablacığım sıradan verelim. İki tane verelim. Buyurun. Afiyet olsun. Tabii tabii tabii. Buyurun. Afiyet olsun. Ablacığım buyur. Afiyet olsun. Kız meslek. He tamam. İyi dersler olsun size. <laughs> Almayan kaldı mı? Herkes aldı mı? Tamam. Afiyet olsun. Abicim hoş geldiniz. Sağ olasın abi. Eyvallah abi. Afiyet olsun. Ekmek de var abi istersen. Tabii tabii abi. Abi 5-6 kişi var ya. Aha.
Abi bir cuma günü de ben orada değil de.
Abi sıraya yazalım. Tabii tabii tabii. Özcan abi bizden ya. Yeterli mi? Çok mu oldu? Ablacığım bunu siz alın da. Heh. Tamam, onları az koyalım. Otobüs, dur hemen otobüsü gönderelim. Geliyor. Geliyor abi, geliyor. Aleykümselam, hoş geldiniz. Sağ olun, hoş geldiniz abi. Eyvallah, eyvallah. Buyurun abi. Amin.
Allah hayırlarını kabul etsin.
Amin, Allah razı olsun.
Onları alıştırıyoruz burada yalnız ya.
<laughs> Eyvallah.
Elinize sağlık.
Her zaman bekleriz abi, eyvallah. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun abi. Buyur abi.
Abi hayırlı işler.
Afiyet olsun, eyvallah abi.